Bu beyaz işleri rahmetli annem yapmıştı. Ben çok küçükken.
Bakayım.
Kız beşikte çeyiz sandıkta der, işler de işlerdi.
Vallahi hepsi çok güzel, bayıldım.
Barış'la nişanlandıktan sonra aldıklarımı çıkarıp attım. Cemil'den sonrakileri de. Annemin koyduklarına kıyamadım. Bunların hepsi onun el emeği göz nuru. Eskiden bayılırdım bu sandığı açıp karıştırmaya. Tekrar tekrar bakardım çeyizlerime. Kendi evimde bunları kullanacağım günleri hayal ederdim.
Kapat hadi.
Hayallerim de çeyizlerim gibi bu sandıkta kapalı kalacak hep.
Olur mu öyle şey? Sen de bir gün hayırlısıyla kuracaksın yuvanı.
Sağlamken bile beni kimse istemedi abla. Bundan sonra kimse istemez.
Yapma böyle. İyileşiyorsun bak, maşallahın var. Kapat şu sandığı da eski defterleri de. Kapat. Geçti gitti. Artık hepsi geride kaldı kızım. Önüne bak bundan sonra. Olanı biteni değiştiremezsin. Ama geleceğine şekil verebilirsin kızım. Tamam. Her şey senin elinde. Ha? Öyle değil mi?
Öyle de çok zor be abla. Çok zor. Ama denemeye değer.
Ha şöyle.
Hadi bir çay demleyip içelim.
Hadi içelim vallahi. Hadi.
Merhaba delikanlı.
Merhaba. Hoş geldiniz. Buyurun.
Beni tanıyor musun?
Gazetelerden falan.
Ama ben seni çok iyi tanıyorum. Hakkında geniş bir araştırma yaptırdım.
Neden?
Bütün hayatını didik didik ettim. Çok şey öğrendim.
Ne istiyorsunuz benden?
Dur bakalım, hemen heyecanlanma.
Niye görüşmek istediniz? Benimle ne işiniz olabilir ki?
Dinle oğlum. Vakti zamanında aldattığın nişanlın tarafından bıçaklandın. Doğru mu? Maazallah hapisten çıkar da işini tamamlar diye korkundan Amerika'ya kaçtın. Seattle'a. Bu da doğru mu? İş bulamadın orada. Çim biçtin. Bulaşık yıkadın. Tutunamadın. Zavallı anneciğin Vasfiye Hanım sen oralarda aç kalma diye bir dairesini sattı. Parasını sana gönderdi.
Size ne bunlardan? Siz niye ilgileniyorsunuz benimle?
Sen orada o parayı kumara verdin. Dımdızlak döndün. Şimdi işsizsin. Gırtlağa kadar borcun var. Özdayın alacağını tahsil etmek için sana dava açtı. Ödemezsen oturduğunuz daireyi de haczedecek. Sokakta kalacaksınız. Anneciğin tansiyon hastası. Makbule seni bıçakladığında üzüntüsünden felç geçirmişti zaten. Toparlamış ama bu sefer kaldırabilir mi bir düşün. Bir de fazladan bronşiti var şimdi. Tedavi olacak parası yok. Parkta mı yatacak bu kadın? Sen ne yapacaksın? Kredi kartların kapalı. Vergi borcun da var devlete.
Ne istiyorsunuz?
Sana yardım etmek. Borçlarını ben üstleniyorum. Adam gibi sigortalı bir işe de yerleştireceğim seni. Para da koyacağım cebine. Hayatını kurtaracağım vesselam.
Neden?
İçimden geldiği için değil herhalde. Hayatını garanti altına alacağım diyorum. Elbet karşılığında bir şey isteyeceğim tabii. Kabul edersen ne âlâ.